Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu sene de geleneksel Mağazacılar Günü çekilişimizi yapacağız. Bu sene ödülün içeriğini değiştirdik. Yine 10 tane mağazamıza her personele maviden 1000 TL'lik hediye çeki tanımlayacağız. Ve Sedef Hanım'la geleneksel çekilişimize başlıyoruz. Hayırlı olsun herkese.
Evet, hayırlı olsun herkese. Uğurlu gelsin. Başlıyorum. Marmara Park. İzmir Mavi Bahçe. Ben 4 tane çekiyorum.
Tamam.
Cevizli. Mall of İstanbul. Hayırlı olsun. Ben de Mağazacılar Günü'nüzü kutluyorum.
Evet, buyurun Fulya Hanım, siz çekin.
O kadar çok karıştırdım ki.
Görmüyorsun değil mi mağaza ismini?
Yok.
Cam Park. Söke. Bursa Marka. Ben de Mağazacılar Günü'nüzü kutluyorum. Murat Bey'e geçebiliriz.
Evet, son 3 tane mi kaldı?
Evet.
Evet abi.
Karıştıralım bakalım. Akasya. Dur, içine düşürmeyelim de.
Aynalarını tekrar tekrar çekin.
Afyon. Son mağaza mı?
Evet.
Evet.
Ve Kapasite mağaza. Evet, ben de tekrardan Mağazacılar Günü'nüzü kutluyorum arkadaşlar. Kazanan mağazaları tebrik ederim. Güzel günlerde kullanın. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne olsun.
Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.
Sevgiler.